Hayat hızlı geçiyor, göz açıp kapayınca dertler birikti yine, kaçış yok bu oyunda. Geceyi yaşarken sabahı unuturum, kırık bir hayalden yeni bir yol kurarım. 25 yaşındayım, yollar hep dikenli, yüzümde bir gülümseme, içimde fırtına deli. Gözlerimde kaybolmuş eski bir hikaye, her gün biraz daha derinleşen yara. Koşuyorum, nefesim kesilir, bu yollar uzun ama peşimde hayaller. Düşsem bile kalkarım yeniden, karanlıkta yürürüm umudu bulana dek. Her adımda bir savaştayım kendimle, zaman akıp gider, ben kalırım hep derinde. Kaybettiklerim çok, kazandıklarım az ama yılmam, pes etmem. Bu yolda tek başına, karanlık geceler, yanan bir sigara beni anlatır her duman içindeki yara. Gözüm yolda, hedefim uzaklarda ama ne olursa olsun yürüyeceğim bu yolda. Koşuyorum, nefesim kesilir, bu yollar uzun ama peşimde hayaller. Düşsem bile kalkarım yeniden, karanlıkta yürürüm umudu bulana dek. Bazen duraksarım, bazen hızlanırım ama hep aynı yoldayım, hep aynı yerde yanarım. Her kaybım bir ders, her yara bir öğreti. 25 yaş, savaşın tam ortası şimdi. Koşuyorum, nefesim kesilir, bu yollar uzun ama peşimde hayaller. Düşsem bile kalkarım yeniden, karanlıkta yürürüm umudu bulana dek. Bazen duraksarım, bazen hızlanırım ama hep aynı yoldayım, hep aynı yerde yanarım. Her kaybım bir ders, her yara bir öğreti. 25 yaş, savaşın tam ortası şimdi.